Mesela şey yapardım. Kesik uçlu dolma kalem alırdım kendime. Daha güzel imza atabilmeliyim. Çünkü savcının önüne gidecek olan evrağın benden geldiğini savcı bilsin. Ona öyle bir güzel imza atayım ki <laughs> gerçekten de bu oldu. <laughs> Savcı der ki gene imzanı atıp göndermişsin diyen savcılar olurdu yani. Çünkü güzel imza atmaya çalışırsın. Güzel yazmaya çalışırsın. İşte dediğim gibi A dört kağıdını ortada bırakamazsın.
A dört kağıdı çok önemli.
Çok önemli. Ben o çok takığım ona. Çünkü geliyor arkadaşlar, işte bir şahıs yakalamışlar. Ya yakaladığın şahsın üzerinden çıkan malzemenin şeyi yok yani, çok bir kıymeti yok yani. Tamam, suç mu suç, alalım işlem yapalım. Printer'ın içerisinden beş tane kağıt alıyor, koyuyor. Birini yazıyor. Yanlış yazdın, onu koydun kenara. İkincisini yazıyor, teslim ediyor. Üç tanesi orada kalıyor. Ya arkadaşım yani bu devletin malı bu yani. Sonuçta niye orada bırakıyorsun? Getir geri yerine koy. Bir de öbür yanlış yazdığını da getir. Onun ben arkasını çevireceğim. Müsvete yapacağım onu ben. Not almak için kullanacağım. Onu da atma sakın çöpe. Ya bunlara ben çok dikkat ederdim. Boş yere bir kağıt çıkartmayın. Özellikle fotokopi çekmelerde çok sorumluydum <laughs> yani. Arkadaşlarım çok... Ya bir kimlik veriyorum abi. Bak bir kimlik veriyorum. Bundan diyorum ki, bundan diyorum arkalı önünü iki tane fotokopi çek diyorum. Abi önünü dört tane kağıda çekiyor. Arkasında iki tane kağıda çekiyor. Beş tane kağıt da geliyor bana. Oğlum bu arkalı önünü yan yana çekmen lazım. Bir A dört kağıdına çekmek. Bak bunun kavgasını verdiğim çok oldu. Bunu algılayın artık ya. Şu fotokopi çekmeyi öğrenin yani. O yüzden kimseye fotokopi çektirmezdim. Sen derim bırak ben çekerim hepsini. <laughs> Çünkü kağıdı ziyan ediyorsun. <laughs> O yüzden bu konularda biraz şeydim, sorumluydum. Bir de şey, yazı konusunda. Abi yazı yazıyor. Ya yemin ediyorum yazıyı okuyamazsın ya. Öyle naletten yazıyor. Ya arkadaşım şu yazılarınızı, el yazılarınızı biraz düzgün yazın. Çünkü senin bu yazın önce bana geliyor. Sonra şüphelinin avukatı geliyor. Şüphelinin avukatı okuyor. Daha sonra bu evrak savcıya gidiyor. Savcı bunu okuyor. Senin el yazını okuyor. Daha sonra bu mahkemeye gidiyor. Bunu hakim okuyor. Daha sonra bu istinafa veya Yargıtay'a gidiyor. Oradaki hakimler okuyor. Belki daha sonra bu Anayasa Mahkemesi'ne gidecek. İtirazda bulunacak şahıs. Anayasa Mahkemesi'ndeki hakim okuyacak.
O kağıdın yolculuğu yani.
Tabii. Belki daha sonra bunu İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet edecekler. Bu evrak Avrupa'ya gidecek belki. Lahey'e gidecek belki de. Abicim bu kadar çok insan elinden geçen bir evrak. Allah'ınızı seversen şu yazınızı düzgün yazın. Okunaklı yazın. Yani böyle Arapça yazar gibi yazıp at atmayın. Ne yazdı da okunmuyor. Yani sonra hakimler beni arıyor. Sen diyor buraya yazmışsın ama diyor bu tutanaklar aynı değil gibi diyor. Üst yazı çünkü ben onu artık me- mealini yapıyorum oraya. Yani o şeyin yani <laughs> böyle yazılmış olması lazım. Çünkü konuyu biraz da bildiğim için.